Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Stüdyomuzda birbirinden değerli tam dört tane arkadaşımız var. Mavi Masa'da ve Sarı Masa'da bizimle birlikte yarışacaklar. Bugün Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programında kimler var? Önce onları tanıyalım, sonra yarışmamıza başlayalım. Furkan Çınar, on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce baş denetçi olmak istiyor. Ümmü Gülsüm Şahin, on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce doktor olmak istiyor. Kerem Dede, on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce futbolcu olmak istiyor. Ahsen Beyza Mirveloğlu, on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce hakim olmak istiyor. Evet, Mavi Masa'da Kerem ve Ahsen'i görüyorum. Kerem hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ahsen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Furkan'cığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Furkan sarı masada bizimle yarışacak. Nasılsın Furkan?
İyi.
Allah iyilikler versin. Ve Ümmü Gülsüm, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim elhamdülillah. Sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. İsterseniz yarışmamız hakkında kısa bir bilgi vereyim. Ve ekranları başında bizimle birlikte bugün ilk kez yarışacak olan arkadaşlarımız varsa onlar da yarışmamızı nasıl yaptığımız hakkında bilgi sahibi olsunlar. Mavi Masa ve Sarı Masa bugün bizimle birlikte yarışacak. beş soru soracağız. İlk üç soru günün konusu içerisinden çıkacak. Günün konusu az sonra ekranlarımıza gelecek. Ve bu ilk üç soruyu doğru cevaplayabilmek için günün konusunu dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. Arkadaşlarımızdan birer tanesi zile yakınlar. Onlar zili çalacaklar. Ne zaman? Sorunun cevabını yazdıktan hemen sonra en hızlı şekilde zili çalan söz hakkını kazanmış olacak. Anlaştık mı? Anlaştık. Sonra bir genel kültür, bir de bilmece sorarak yarışmamızı tamamlayacağız. Ve yarışmamızın sonunda arkadaşlarımıza hediyelerini vererek uğurlayacağız. O zaman günün konusu gelsin mi?
Bakalım bugünün konusu neymiş?
Kur'an-ı Kerim bize Allah'ı tanıtır. İnsan ve kainattaki diğer varlıkları anlatır. İnancımız ve ibadetlerimizi öğretir. Kur'an'ın kurallarına uygun yaşayan insanlar dünya ve ahirette mutlu ve huzurlu olur. Sevgili Peygamberimiz sanki yaşayan bir Kur'an'dır. O, Kur'an'ın nasıl anlaşılacağını ve yaşanacağını bize gösteren en güzel örnektir. Peygamberimizin yaşadığı çağ mutluluk çağı anlamına gelen asr-ı saadet denilmiştir. Çünkü Peygamberimiz ve onun zamanında yaşayan Müslümanlar Kur'an'a göre yaşayan mutlu bir toplum oluşturmuşlardır.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bize harika bilgiler verdi. Neler söyledi? Kur'an-ı Kerim bize Allah'ı tanıtır. Allah yeryüzünü, bütün insanları ve kainatı yaratandır ve biz onu tanıdıkça nasıl insanlar olmamız gerektiğini, onun bizden neler istediğini daha iyi anlarız. İnancımızı ve ibadetlerimizi bize Kur'an-ı Kerim öğretir. Kur'an'ın kurallarına uygun yaşayan insanlar dünyada, ahirette yaşadıkları müddetçe mutlu olurlar. Peygamberimiz sanki yaşayan Kur'an'dır dedi bir de. Ne demek istedi? Yani Kur'an'ın bütün emirlerini yerine getirdiği için sanki yaşayan Kur'an'dır demişler. Böyle bir benzetme yapmışlar değil mi? Yaşayan Kur'an mesela, kendi adınıza bir düşünün. Yaşayan Kur'an nasıl olunur? Aklınıza bir şey geliyor mu? Yaşayan Kur'an nasıl olunur? Kur'an'daki emirleri, yasakları, güzel tavsiyeleri, yapılması gereken ve yapılmaması gereken davranışları öğrenip ona uygun yaşarsak yaşayan Kur'an gibi oluruz. Peygamberimiz Kur'an'ın nasıl anlaşılacağını ve nasıl yaşanması gerektiğini bize öğreten rehberimizdir. Sevgili Peygamberimizin ismi neydi?
Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed.
Daha yüksek sesle.
Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed.
Ha, hep sorulara böyle yüksek sesle cevap vermenizi istiyorum. Peygamberimizin yaşadığı çağda mutluluk çağı anlamına gelen asr-ı saadet denmiş. Saadet devri, mutluluk devri. Acaba niye böyle denmiş? İlerleyen dakikalarda konuşuruz belki. Peygamber Efendimiz ve onun zamanında yaşayan insanlar Kur'an'a göre yaşadıkları için mutlu bir toplum olmuşlar. Arkadaşımız bize bunlardan bahsetti. Sizce de Kur'an-ı Kerim'e uygun yaşandığında mutlu olunur mu? Cevap vermek isteyen Ümmü Gülsüm.
Evet, olunur.
Mutlu olunur. Neden?
Olur.
Çünkü Kur'an'da nasıl emirler var? Aklına ne geliyor?
Güzel emirler.
Güzel emirler var. Mesela iyilik yapın emri var. Birbirinize yardım edin, aranızda yardımlaşın emri var. Allah'a kulluk ve ibadet edin, ondan başkasına değil emri var. La ilahe illallah diyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur. Buna inanmamız gerektiği söyleniyor. Ve bütün bunları yaptığımızda mutlu oluyoruz. Çünkü Allah'ın istediği gibi bir insan olmuş oluyoruz. Öyle mi Kerem?
Öyle.
Sen de öyle düşünüyor musun?
Ben de öyle düşünüyorum.
Peki heyecan var mı arkadaşlar?
Hmm, biraz.
Biraz. Biraz var gibi, o da o kadar da olur yani, değil mi? Tamam. O zaman biz yarışmamıza başlayalım. Birinci sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Dinle konuyu, bil soruyu. Birinci soru geliyor. Kur'an'ın kurallarına uygun yaşayan insanlar dünya ve nokta nokta noktada mutlu ve huzurlu olurlar. Yani nokta nokta dediğimiz yerde dünyada ve nerede mutlu, huzurlu olurlar demek istedik. Dünyada ve nerede mutlu ve huzurlu olurlar? Hemen cevapları yazmaya başlıyorsunuz. Hemen zilleri alıyorsunuz. İlk bitiren sallıyor diyecektim ki mavi masa söz hakkını aldı. Çevirelim. Gösterelim cevabı. Ne söyledin?
Ahiret.
Ahirette. Dünyada ve ahirette. Siz sarı masa?
Biz de ahiret.
Evet, her iki masada doğru cevap verdi. İki masamızı da alkışlıyoruz. Mavi masaya birinci soruda hızlı davrandığı için tam on puan verdik. Kur'an'ın kurallarına uygun yaşayan insanlar dünya ve ahirette mutlu ve huzurlu olurlar. Çünkü Allah dünyada da ahirette de onları mükafatlandırır. Dünyada iyi insan olarak yaşamak bir mükafat mıdır? Mutlu yaşamak bir mükafat mıdır? Evet. İlla ki mükafatların çok büyük hediyeler, böyle çok elle tutulur şeyler olmasına gerek var mı? Hayır.
Yok.
Mutlu olmak çok büyük bir mükafat. Huzurlu olmak, iyi insan olmak, sevmek, sevilmek çok büyük bir mükafat değil mi? Ve ahirette de Allah onları mükafatlandırır. Cenneti ve cennetin nimetleriyle ödüllendirir çünkü. İkinci sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
Tamam. O zaman ikinci soruyu soruyorum. Kur'an'ın nasıl anlaşılacağını ve yaşanacağını bize gösteren en güzel örnek kimdir? En güzel örnek kimdir? Kur'an'ın nasıl anlaşılacağını ve yaşanacağını bize gösteren en güzel örnek, rehberimiz kimdir? Mavi masa yazdı. Sarı masa tamamlayabilirsiniz. Ve cevabı vermek istiyorlar. Çevirelim aşağıdan.
Keremcim, nedir cevabın?
Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed dedi. Sarı masa, siz de aynı cevabı verdiniz. Her iki masamızı da alkışlıyoruz. Mavi masaya on puan verdik. İlk cevabı verdiği için. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin ismini duyunca ne söylüyoruz arkasından? Adını duyunca saygı ifadesi olarak salavat.
Selavat.
Salavat mı? Yani ha, sözü söyleyin. Ne söylüyoruz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Evet, bununla ilgili bir sürü çocuk ilahileri de var, değil mi? Böyle bestelenmiş hali de var. Öyle de biliyor musunuz söylemeyi? Allahümme salli ala seyyid. Allahümme salli ala. Biliyor musunuz? Ha? <laughs> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnsanlar bir arada camilerde toplandığında, özellikle Ramazan akşamları camilerimiz çok kalabalık olur, değil mi? Ne namazı kılarız? Ramazan akşamları teravih namazları kılar mıyız?
Bayram namazı.
Ramazan camilerde toplanılır. Ne zaman? İftardan sonra. İnsanlar yemeklerini yer, sonra yatsı namazı vaktinde teravih namazı kılmaya gider. Orada böyle namaz aralarında hem biraz dinlenelim hem hep birlikte coşkuyla söyleyelim diye imamla beraber salavatlar getiririz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deriz ve peygamberimize selam göndermiş oluruz. Peygamberimiz de muhakkak bizim selamımıza cevap verir. Bol bol salavat getirelim o zaman. Peygamberimizi sevdiğimizi, onun bizim rehberimiz, önderimiz olduğunu, Peygamber Efendimizin son peygamber olduğunu hep hatırlayalım ve onun çocuk ümmeti olarak sizler peygamberimize sevginizi ifade etmek için bol bol salavat getirin, olur mu? Üçüncü soruya geçelim mi?
Evet. Evet.
Tamam. Sevgili peygamberimizden bahsettik. Yine onunla ilgili bir soru soruyorum. Peygamberimizin yaşadığı çağ, mutluluk çağı anlamına gelen bir şey daha söylenir. Asrı nokta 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 denir. Buradaki noktalı yere ne gelmelidir? Peygamberimizin yaşadığı çağ, mutluluk çağı anlamına gelen asrı nokta nokta denir. Mavi masa zili çaldı. Mavi masa ne söylediniz?
Saadet.
Cevabınızı görelim.
Saadet.
Saadet, yani asrı, asrı saadet dedin Kerem.
Saadet.
Ne demekmiş asrı saadet? Mut, mutluluk çağı.
Güzellik çağı, mutluluk çağı.
Evet, mutluluk çağı dedi Kerem. Siz de biliyordunuz cevabı. Arkadaşlarınız hızlı davrandı. Teşekkür ediyor ve mavi masaya tam on puan veriyoruz.
Siz daha önce Asr-ı Saadet diye bir şey duymuş muydunuz?
Ben duymadım.
Duymadınız. Peygamberimizin yaşadığı çağa Asr-ı Saadet denildiğini hiç duymuş muydunuz?
Duymadım.
Bugün günün konusu buydu. Bunu duymayanlar duysun ve öğrensin diye günün konusunda arkadaşımız bize Asr-ı Saadet'ten bahsetti. Asr-ı Saadet, Peygamberimizin doğduğu ve yaşadığı çağa verilen isim. Neden Peygamberimizin doğduğu çağa mutluluk çağı denmiş ki?
İnsanlar mutlu olduğu için.
Sesli.
İnsanlar mutlu oldu.
Ahsen'cim, evet, insanlar mutlu olduğu için dedin. Evet, çok güzel söyledin. Acaba şimdi merak ettim. Neden mutlu olmuşlar ki?
Hazreti Muhammed olduğu için.
Peygamberimizle aynı dönemde yaşadıkları için, peygamberimiz olduğu için, o doğduğu için diyor Kerem. Evet, peygamberimizle aynı dönemde yaşasak biz de daha mutlu olurduk, öyle değil mi? Güzel bir dönem. Peki Peygamber Efendimizin yaşadığı dönem acaba neler yaparmış insanlar? Nasıl bir dönemmiş? Neden asr-ı saadet, mutluluk çağı denmiş? Daha iyi anlayacağız. Bir fikriniz var mı?
Peygamberimiz onlara Allah'ın emirlerini söyledikleri için.
Evet, Allah'ın emirlerini söylemiş. Allah'ın güzel emirlerini şöyle bir hatırlayalım o zaman. Ne demiş Allah Teala? İnsanlara iyilik yapın, yardım edin, aranızda yardımlaşmayı arttırın, ihtiyaç sahiplerine, fakirlere, zenginler destek olsunlar. Başka? Aklınıza ne geliyor? Namaz kılın, yani sadece Allah'a secde edin, Allah için ibadet edin. Sonra?
Oruç tutun.
Oruç tutun, Allah için bu ibadeti yapın ve insan oruç tuttuğunda ne olur? Açın halinden anlar, değil mi? Tok insan açın halinden anlar mı?
Hayır.
Anlamaz.
Ama oruç tuttuğumuzda, şöyle bir acıktığımızda, aa yemek bulamayıp acıkanlar demek ki bu duyguyu her gün yaşıyorlarmış diyoruz. Değil mi? Hiç böyle tekne orucu falan tuttunuz mu?
Tuttum.
Tuttun, tuttun, tuttun.
Tam oruç da tuttum.
Bayağı bir tuttum.
Tam oruç tuttun mu?
Ben, evet.
Yok, belki bir tanesini kaçırmışımdır diye düşünüyorum.
Ben beş altı.
Hepsini oruç yaptım da sahura belki çıkamadım.
Sahura kalkamamış olabilirsin, değil mi?
yirmi dokuz günde sahura gittim.
Oo, her gün kalktın ve oruç tuttun. Oruç tutmak nasıl bir duygu Furkan?
İyi.
Güzel mi?
Ee, mesela insanlar acıktığı zaman anlaması gerekir bunu.
Evet, değil mi? Ve bir de nimetler, yemekler insana ne kadar daha tatlı geliyor, değil mi? Böyle iyice acıkıp yiyince Allah'ım diyoruz, şükrediyoruz. Ne kadar güzel yemekler vermişsin, ne güzel nimetler vermişsin bize diye şükrediyoruz. İşte Peygamberimiz döneminde yaşayan insanlar Şükretmeyi öğrenmişler. Nimetleri Allah'ın verdiğini öğrenmişler. Aralarında sevgi, barış, kardeşlik içerisinde yaşamaları gerektiğini öğrenmişler. Birbirlerinin hakkına e, riayet etmeyi, haklarını gözetmeyi, emanete ihanet etmemeyi öğrenmişler. Ve bu nedenle Peygamberimizin yaşadığı dönemde kavgalar, savaşlar, birbirlerine kötülük yapan insanların sayısı azaldığı için, savaşlar olmadığı için Peygamber Efendimiz ve onunla birlikte yaşayan insanlar mutlu yaşamışlar, huzur içerisinde yaşamışlar. Size teşekkür ediyor ve genel kültür sorumuza geçiyorum hazırsanız. İsterseniz şu ana kadar bir hangi puandayız bakalım mı? İlk üç sorumuz günün konusuna bağlıydı ve ilk üç soru otuz puan getirdi Mavi Masa'ya. Mavi Masa şu ana kadar günün finalisti olarak ilerliyor. Geride iki sorumuz daha var ve yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor değerli arkadaşlar. Genel kültür sorumuz geliyor. İlkbahardan sonraki mevsim hangisidir? Evet, evet, sarı masa zili çaldı. Cevabınızı alalım Furkancığım.
Yaz.
Yaz mevsimi cevabı sarı masaya tam on puan kazandırdı. Alkışlıyoruz sarı masayı. Teşekkür ediyoruz. Siz de yazdınız ama bu kez arkadaşlarımız hızlı davrandı. Mevsimleri bir sayalım mı Furkan?
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
En sevdiğin mevsim hangisi?
Hmm, yaz, ilkbahar ve kış.
Yaz mevsimini seviyorsun. Sonra ilkbahar, sonra kış. Sonbaharı en az mı seviyorsun yani?
Hı, evet.
Sonbaharda yapraklar dökülüyor ve şu an sonbahardayız. Her taraf sarı yapraklarla dolu. Bundan sonra hangi mevsim gelecek? Şimdi kış gelecek.
Ee, kış.
Kışı en çok neyden dolayı seviyorsun?
Böyle kar topu savaşları, kızaktan kaymak.
Kar yağıyor. Evet. Ve Ankara'dayız. Ankara'da da gayet güzel kar yağıyor, değil mi? Ee, kızakla kaymak da mümkün oluyor belki oturduğunuz mahallede. Yaz mevsimini en çok seviyormuşsun. Tatil olduğu için mi?
Ee, evet, böyle bir yere gidiyoruz.
Gezmeye.
Bazen de eğleniyorum kendime kendime.
Evet, tatil oluyor, eğleniyorsun. Hava sıcak oluyor. İstediğin zaman dışarı çıkabiliyorsun, değil mi?
Dondurma yiyoruz.
Tabii. Yazın bir de dondurma da yeniyor. Yaz mevsimi sevilmez mi? Sevilir. Pekala, teşekkür ediyorum. Beşinci sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Beşinci sorumuz bir bilmece. Sever miyiz bilmece?
Severim.
Severiz. Acaba bu bilmeceyi bilen var mı? Merak ediyorum. Ve hemen soruyorum.
Uzaktan baktım bir taş, yanına gittim dört ayaklı bir baş. Acaba bu nedir? Uzaktan baktım bir taş, yanına gittim dört ayaklı bir baş. Mavi masa yazdı, zili de çaldı. Cevabınızı çevirin görelim Keremcim.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa cevabı mavi masaya tam on puan kazandırdı. Alkışlıyoruz. Evet, siz de düşünüyordunuz. Bu soruda mavi masaya on puan verdik. Sarı masaya puan veremedik. Böylece yarışmamızın beşinci sorusunu da tamamlamış olduk. Kaplumbağa gördünüz mü Keremcim yakından?
Bizim köyde çok fazla var.
Köyünüz neresi?
Saçak.
Saçak neresi? Nereye bağlı?
Çankırı'da Çerkeş.
Çankırı, Saçak, Çankırı, Çerkeş. Evet, Ankara'ya da yakın bir köy. O zaman sıklıkla gidebiliyorsunuz.
Yani daha çok yaz tatiline gidebiliyoruz.
Yazın tabii, evet, tatiller.
Ara tatillerde gidiyoruz.
Ve orada çok kaplumbağa var.
Bizim bir tane dere var orada. Orada çok fazla kaplumbağa gördük.
Yüzüyorlar mı?
Yok, karada.
Karadalar, evet. Bir de suda yaşayan kaplumbağalar var değil mi? Onları da gördünüz mü? Hiç evde kaplumbağa besleyen olmuş mu? Hani evde beslenen.
Denizli'de çok var diyorlar ama
Ben balık beslemiştim.
Evet. Kaplumbağalar ne yaparlarmış biliyor musunuz? Doğada ne, ne iş görürlermiş en çok? Haberiniz var mı?
bilmiyorum.
Deniz analarını yerlermiş onlar. Denizdeki kaplumbağalar. Bir de kaplumbağalar acaba böyle az mı yaşar, çok mu yaşar? Ben bir merak etmiştim. Siz hiç merak ettiniz mi?
Ben de merak etmiştim.
Evet.
Acaba kaç yıl yaşarlar ki?
Bir altmış yetmiş vardır.
Yaklaştın Furkancığım.
Bence elli.
Evet, evet, aynen. <laughs> elli, elli yıl kadar yaşıyorlarmış. otuz yılla elli yıl arası yaşıyorlarmış ve çok eskiden böyle binlerce yıldır kaplumbağaların dünya yüzeyinde olduğunu biliyoruz biz. Allah'ın yarattığı ne güzel bir canlı değil mi? Böyle çizgi filmlere, hikayelere çok fazla konu olur. Kaplumbağaya bakarız aslında şey böyle ağır hareket eden bir canlı olduğu söylenir. Ee, belki de işte çok yaşamış, yorulmuş, ağır ağır hareket ediyor artık ha. Olabilir mi?
O.
Kabuğundan bile saklanıyor.
Efendim?
Kabuğundan saklanabiliyor.
Evet, bak böyle bir özelliği var. Bizim o taş zannettiğimiz kendi evi, kabuğu, onun içine saklanıp kendini zararlardan koruyabiliyor. İşte biz burada Allah'ın hikmetini görüyoruz değil mi? Nasıl insanlar kendini koruyabilecek akıl, zeka, güç, kuvvet, iradeye sahipse hayvanların da kendini koruyabilmeleri için Allah onlara çeşitli özellikler, çeşitli güdüler vermiş. Başka hayvanlarda da böyle şeyler var değil mi? Kendilerini korumak için mesela bazı hayvanların nesi var?
Pençeleri.
Pençeleri var. Evet. Onlara bütün bu özellikleri veren Allah. Sonra kuşlar çok dikkatimi çeker. Mesela kuşlar e, kendi evlerini kendileri yapıyorlar, değil mi?
Evet.
Evet.
Hiç gördünüz mü Ümmü Gülsüm kuş yuvası?
Görmedim.
Yakından kuş yuvası gören, dokunan sen gördün.
Ben gördüm.
Yine köyde mi?
Yok, bu sefer bizim e, ben altı yedi yaşlarındayken bir tane evdeydik. Şu anda o evden taşındık, başka bir evdeyiz. O evdeyken bizim cama yuva yapmışlardı.
Evet, evet. Ne kadar güzel ve sen o yuvayı gördün. Yuva yapım aşamasında Ahsen'cim böyle dışarıdan e, tek tek birer parça yuvaya uygun çalıları toplarlar. Hiç dikkatini çekti mi bilmiyorum. Hı?
Hayır.
Böyle tek tek çalıları toplarlar. Mesela güvercin işte yuva yapmış diyelim Keremlerin balkonuna. O güvercinin yuva yapım aşamasını görmenizi isterim. Onları nasıl biliyor, teker teker topluyor, getiriyor, sonra örüyor, iç içe geçiriyor ve yuvayı içinde oturulabilir, yumurta bırakılabilir hale getiriyor. Ahsen'cim kuşları seviyor musun?
Evet.
En çok hangisini?
Hmm.
Hani böyle evde beslenen mi yoksa hani doğadaki bütün kuşları mı?
Doğadaki bütün.
Bütün kuşları seviyorsun. Güvercinleri bir izle olur mu? Yuva yapım aşamalarında balkonda kuş yuvası olduğunu falan duyarsan merak et, git ve bak. Onların o tek tek çalıları nasıl taşıdığını gör. Orada da işte biz Allah ne güzel yaratmış bu kuşlara bu yuvayı yapabilecek duyguyu, düşünceyi, bilgiyi Allah vermiş diyoruz. Ümmü Gülsüm, sen seviyor musun kuşları?
Seviyorum.
Konu kuşlara geldi buradan, kaplumbağadan kuşlara döndük. Yani hayvanların aslında kendine ait özellikleri var demek istedik biz hep beraber, değil mi? Ee, senin en sevdiğin hayvan hangisi?
Benim en sevdiğim hayvan kedi.
Kedi seviyorsun, besledin mi?
Hayır.
Kedilerin özelliği ne?
Çok tatlı.
Çok tatlılar, insana yakın davranıyorlar.
Evet.
Peki sen bir insan olarak kendine diğer insanların yakın davranmasından hoşlanıyor musun?
Hoşlanıyorum.
Hı? Samimi arkadaşlıkları seviyor musun?
Evet.
En sevdiğin arkadaşın kim?
Zeynep Nihal. Zeynep Nihal.
Zeynep Nihal.
Nihal.
Zeynep Nihal'e sevgilerimizi iletiyoruz o zaman buradan. Ümmü Gülsüm kaç kardeşsiniz?
Dört.
Oo, sen kaçıncı?
Ben ikinci.
Maşallah, senin iki küçük kardeşin mi var?
İki, iki kız var, bir tane de erkek var.
Var, evet. Sen ablasın yani.
Evet.
Abla olmak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu.
Sorumlulukların var mı?
Var.
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum.
Onlara bakıyorsun. Mesela nasıl yemek mi yediriyorsun, oyun mu oynatıyorsun?
Oyun oynatıyor.
Oyun oynatıyorsun. Seninle iyi vakit geçiriyorlar mı?
Evet.
Onlara yakınlık gösteriyorsun.
Evet.
Evet. Abla olmak, anne yarısı olmak oluyor zamanla. Siz kardeşlerinize güzel davranacaksınız. İslam dini ne ister? Bütün insanların sevgi ve kardeşlik içerisinde bir arada mutlu yaşamasını ister. Kardeşlerinizle güzel geçinmenizi ister. Anne babanızın sözünü dinlemenizi ve onlara itaat etmenizi ister. Daima güzel konuşmanızı, hayrı söylemenizi, iyilikte yarışmanızı ister. Ve eminim siz bu konularda birbiriyle yarışan çok güzel çocuklar olarak büyüyeceksiniz. Sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum Kerem ve Ahsen'cim, Furkan ve Ümmü Gülsüm'cüm. İyi ki geldiniz, iyi ki tanıştık ve birlikte yarıştık. İster misiniz şimdi yarışmanın sonuçlarını paylaşalım? Evet. Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik. Mavi Masa bugün sorularımızın dördüne doğru cevap vererek günün finalisti oldu ve alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Sarı Masa'yı da alkışlıyoruz. Onlarla tanışmak ve yarışmak gerçekten çok güzeldi. Şimdi sizlere hediye takdimim olacak. Sonra programımızı kapatıyoruz. Evet Ümmü Gülsümcüğüm, bu da senin. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik değerli arkadaşlar. Ekranları başında bizimle birlikte yarışan arkadaşlarımıza hep birlikte Allah'a emanet olun ve hoşça kalın diyoruz. Stüdyomuzda bizimle yarışan arkadaşlarımıza da tekrar teşekkür ediyoruz. Hadi hep birlikte el sallayalım.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.